Ah Gizo ne yapıyorsun ya? <laughs> Çok güzel gülüyorsun ha. <laughs> Kombinin çok iyi bu arada ha.
Ay çıldıracağım. Teşekkür ederim.
Ah nereden aldın bunları?
Valla e, bunları nereden aldık? Mağazadan aldık. Nereden alalım?
Yani bu Zara gibi duruyor. Ayakkabın falan filan hep kombin efsane.
Bu güzel, teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani Latin Amerikalılar gibi duruyorsun.
Ha, teşekkür ederim, sağ olun.
Biliyor musun Latin Amerika'yı?
E, pek hakim değilim.
<laughs> Kars tarafında.
<laughs> Kars tarafına da hakimim, evet.
<laughs> Neler yapıyorsun Gizo?
<laughs> Neler yapıyoruz? E, aynı devam. Şarkı yarın, yok bugün klip çıkıyor.
Hadi canım.
Aynen. Saat kaçta bilmiyorum.
Maşallah her gün klip çıkıyor ha.
Çıkıyor.
Ne olacak böyle?
Ne olacak? İyi şeyler olacak.
Aa, kime sorsam seni kıskanıyorlar ha.
Gerçekten mi?
Ondan sonra da bir şey atmaya çalışıyorlar. Yani ah sesi şöyle bir. Bence ben sesimi çok beğeniyorum.
Öyle diyorlar ama olsun, yapacak bir şey yok.
Yani en son mesela bir arkadaşla röportaj yaptık.
Hı.
Ee, seni çok kıskanan olduğunu o an anladım ben.
Hadi ya, ne dedi?
Gerçekten. Sesinin, yani sesinin iyi olduğunu biliyorum. Çok izleniyorsun.
Hı.
Onlar da aynı şeyi yapamadığı için.
Doğrudur. Olsun inşallah.
Başarının sırrı nedir Gizo ya?
Başarının sırrı bence azimdir.
Değil mi?
Evet, azim etmek lazım. Ondan sonra yeni yaptırdım kirpikleri, o yüzden.
Sende biraz nazar mı var? Gözlerin falan yaşarıyor böyle. Aa, hayırlı olsun. Kars kir kirpi.
Teşekkür ederim. <laughs> Sarıkamış.
<laughs> Şenol nerede? Şenol yok mu?
Şenol e, geziyordur.
Valla.
Evet.
Şöyle bir şey yapıp kombin alabilir miyiz ya?
Ha tabii. Ne yapalım, çıkartayım mı?
Aa, efsane kombin olmuş ama ha. Yemin ediyorum. Bu arada geçen sormuşum sen gene sor.
Teşekkür ederim.
Nereliydin sen?
Ben Kars.
Digorluydun.
Digorluyum.
Abi seni herkes biraz roman zannediyor da o yüzden. Üst üste soruyorlar.
Romanlara benzet benzetiyorlar romanları da olabilir. Roman da olabilirim ama Karslıyım.
İyi bakalım, tamam. Sürekli klip gelecek.
Gelecek.
Hayat heyecanı var mı bu aralar?
Heyecan yok ya. Hayatın heyecanı heyecanı.
Ciddi olamazsın. Gazapizm nokta com.
<laughs> Yok yani, aynen.
<laughs> Niye?
Yok yani.
Şey, aşk, aşk var mı?
Aşk yok.
Yapma be.
Yok.
Hadi canım.
Yok.
Ama, ama çok yakışır sana aşk yani.
Aşk evet, kadını güzelleştiriyor ama yok yani, bize denk gelmedi.
Bir uğramış geçmiş. <laughs>
Yok yok. Ya illa ki e, tabii biz de zamanında bir şeyler yaşadık ama sıkıntı oldu.
Aynen. İyi o zaman her şey güzel olsun diyorum.
Tövbe et.
Ne zaman çıkıyordu klip?
İnşallah. E, akşam e, altıda büyük ihtimalle çıkabilir, çıkacak yani.
Hadi hayırlı olsun.
Öyle.
Latin Amerika'ya Kars'a selam söyle.
Aleykümselam. Kars selam olsun.
<laughs> E ne, ne yapıyorsun?